Kifoz kamburluk hastalığı için doğru tedavi yöntemi bizim boyutumuzda uygulanan manuel terapi yöntemi olmalıdır. Bunun sebebi şu. Kifoz kamburluk dediğimiz hastalık omurgada 33 kemik vardır. Bu 33 kemiğin 12 kemiği torakal kemikler sırt bölgesini oluşturur. Bu kemiklerin dışarı doğru yönelmesi sonucuyla kifotik artış yani kamburluk meydana gelir. Mantıken düşünüldüğünde ağız yoluyla alınan bir ilaç sırt bölgesine kasları gevşetmek için, kan dolaşımını hızlandırmak için vurulan iğneler ya da fizik tedavide kullanılan elektronik cihazlar bu dışarı doğru yönelen kemikleri daha iç bir hatta alamaz. Hastalar kalıcı olarak iyileşemezler bu tedavi yöntemlerini denediğinde. Ameliyat zaten çözüm değil. Mesela bundan 100 yıl önce ameliyat var mıydı kamburlukla alakalı? Yoktu, doğru mu? Ya da fizik tedavi ile alakalı elektronik cihazlar mevcut muydu? Değildi. Ama o dönemde de insanlar bu sorunları yaşıyorlardı ve hayatlarını bu şekilde devam ettirmiyorlardı. Biz o dönemin hekimleri ve fizyoterapist görevini üstlenen sağlık çalışanları hangi uygulamaları yapıyorlarsa kliniğimizde gerçek tıbbın kendisiyle bu uygulamaları yapıyoruz. Herhangi bir ilaç, iğne, neşter, ışın ya da ameliyat yöntemi uygulamıyoruz. Ağırlıklı manuel terapi yöntemi uyguluyoruz ve kalıcı bir tedavi yöntemi sağlıyoruz.